Merhaba, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Ee, CitectSCADA programını tanıtacağım size. Programa çift tıklayalım. üç tane sekme gelecektir. Ee, bu sekmelerden Citect Explorer, e, proje ağacının olduğu sekme. E, projedeki e, çoğu şeyi buradan yürüteceğiz. Kayıt işlemlerini vesaire. Builder ise bizim arayüzümüz olacak. Arayüz oluşturduğumuz yer burası olacak. <clears throat> e, Project Editor ise değişik projede değişiklik yapacağımız yer burası olacak. Şimdi öncelikle Explorer'a gelin. Buradan e, bir proje oluşturmamız lazım öncelikle. New Project diyelim. Projemizin adı ders bir olsun. Ders bir olduktan sonra e, şuradaki altıya basalım. Buradan sisteme girelim. Bir kullanıcı oluşturalım. Zaten kullanıcı oluşturduktan sonra şurada bir yanıp söner. Veya buraya da gelir. Buraya basın. E, değişiklik yapacağımız yer editöre atar size. Kullanıcının adını yazalım. Burak. Bir şifre oluşturun. Yani çok basit bir şey oluşturabiliriz. Şifremizi oluşturduk. Tamamdır. End of file'ı gördük. Tamamdır. Burada işimiz bitti. Şimdi communication kısmına geleceğiz. Burada serverları, clusterlarımızı tanımlayacağız ve e, P L C'mizi seçeceğiz. Öncelikle cluster tanımlamalıyız. Cluster'a gelelim. Cluster'ımızın adı deneme alt tire cluster olsun. Deneme alt tire cluster olsun. E, add dedim. Cluster'ı oluşturduk. Sonra e, alarm servers'a gelelim. Buradan cluster'ımızı seçeceğiz. Buna alarm server yazabilirsiniz. Ee, bunu da ekledik. Sonra trend server. Yine aynısını yapacağım. Trend server. Bunu da ekledik. Report server aynısı. Report server. Bunu da aynısını ekledik. Şimdi buradan da ee, Express I O set, Express I O Device Setup'a geleceğiz. Buradan P L C'mizi seçeceğiz. Burada bir isim var. Bu kalabilir.
Buna da ders bir I O device olsun bu da. Ders bir I O device olsun. Sonraki. Burada e, disk I O device'ı seçelim. Biz çünkü e, gerçek zamanlı bir P L C'miz yok. E, simülasyon yapacağız. Sonrasında buradan P L C'mizin modeli var. Burada bir sürü P L C var. Siemens'in var, Schneider'in var, Toshiba'nın var. Biz Schneider'inkini kullanacağız. Schneider Electric kısmına gelin. M üç yüz kırka basın. M üç yüz kırk kısmından kullanacağız. Sonra Modbus T C P Ethernet'e bunu seçmeniz gerekiyor. Buna basın. Bu P L C'yi kullanacağız. Seçtim. Burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Son deyin ve bitirin. Buraya kadar geldikten sonra e, programı bir derleyelim. Zaten uncompile yazıyor. Derleyelim. Tamamdır. Hata almadık. Güzel. Şimdi herhangi bir sekmeden Tools kısmına gelin. Editörden de gelirse gelebilirsiniz. Explorer'dan da. Computer Setup Wizard'a basın. Buradan Express Setup var. Ona basın. Buradan projeniz olan, biz ders bir oluşturmuş. Ders biri seçin. Diğer projeler de gözükebilir sizde. Sonra multi process işaretlemeyin. Ee, biz yalnız bir tek bilgisayardan götüreceğiz bu e, işe. Onun için bunu seçin. Ellemeyin yani. Pasaportunuz otomatikman buraya gelir. O kalsın. Eğer gelmezse siz şifre, başta giriş yaptığınız şifreyi belirtebilirsiniz. Son deyin ve bitirin. Tamamdır. Şimdi ondan sonra ee, tag oluşturmamız lazım. Tag, e, Explorer'dan tag kısmına gelin. Variable tags'e basın. Yanıp sönüyor zaten e, editör. Şimdi buraya bir tag, tag kısmına ne yazalım? E, işte tag'in adına test diyelim. Tag'in adı test olsun. Burada oluşturduğumuz cluster var. Onu seçelim. I O device'ı seçin. Ders bir I O device. Data tipi adres. Şimdi data tipi bizim yapacağımız bu örnekte bir motora basacağız, dönecek. Bir start'a basacağız, motor çalışacak. Stop'a basacağız, motor duracak. Onun için dijital çıkışı seçmemiz lazım. Ee, adres kısmına da e, adres kısmı değişkenin adıdır aslında. Bu memory'den geliyor. Ee, Siemens'te ve Schneider'de M sıfır olarak yazıyorum. Siz de buraya yüzde M sıfır yazabilirsiniz. Bundan sonra e, bunu add diyeceğiz. Burada yapacak başka bir şey yok. Al, değiştirdim. Şunu bir daha düzelteyim. Tamamdır. Add dedim. İki tane mi geldi bu? Hmm, bir dakika. Delete diyelim. Replace.
Tamamdır. O da gözüküyor. İki tane ekledi. Sorun değil. Ondan sonra e, grafik kısmına geleceğiz buradan. Grafik kısmından page kısmına geleceğiz. Create new page diyeceğiz. Burada bizim arayüzümüzü oluşturacağımız yer var. Yani işte buradan bir sürü farklı şey var. Ben en basic olanı seçtim. Heh, bu sefer builder attı bize. Builder ekranımız geldi. Şimdi burada e, bir buton tanımlamamız gerekiyor. Ama ilk önce buna bir şey yapalım. Buraya bir isimlendirilmemiş bu. Bunu compile edersek isimlendirebilir miyiz acaba? İşte oluşturalım, ondan sonra compile edelim. Ee, ne yapacaktık? Butona basacaktık. Bu motor dönecekti. Stop'a basacaktık. Motor duracaktı. Buradan butonun kısmına gelin. Basın. Şöyle çekin ve buton karşınıza gelsin ve butonun özellikleri geldi. Ee, burada yazı tipi var. Büyüklüğü var. Küçük geldi biraz rengi. Biraz büyütelim. Uygula dedim. yirmi dört font da gayet iyi. Burada motorun adı var. Biz buna start diyelim. Uygula dedim. Geldi tekrardan. Nasıl gözüktüğünü görebilirsiniz. Buradan input'a gelin. Bu kısım önemli. Şimdi biz e, burada up, down, repeat var. Up demek e, motora bastığınızda değil, butona bastığınızda çektiğinizde e, işlemi gerçekleştirir. Down ise bastığınız anda işlemi gerçekleştirir. Repeat de tekrarlı işlem demek. Onun da repeat rate'ini buradan e, saniyesini ayarlayabilirsiniz. Biz motora basalım, çektiğimizde çalışsın. Yani butona basayım ben, çektiğimde gitsin, yani bir sinyal versin. Onun için e, up'a basıyorum. Burası buradan burası burayı seçeceksiniz. Insert tag. Şimdi iki tane tag vardı. Bir tanesi şeyde e, benim iki kere oluşturmuştum. Biri dijitaldi, biri farklıydı. Siz bunu seçin. Bu dijital olan, ilk olan. Dijital sizde bir tane gözükecektir. Ben orada hata yaptım. Ondan sonra buna uygulaya basın. Ee, bu oldu. Şimdi bir de stop oluşturalım. Kopyala, yapıştır. Şimdi burada da bastığım anda dursun. Baş bunun adını bir değiştirelim. Stop olsun. Bunun da şeysi aynı. Input'a geldik. Buna da bastığım anda dursun. Ee, down dedim. Taglerden yine dijital çıkışta olan buydu. Bunu seçtim. OK dedim. Ama öncelikle şunu yapacaktık. Bir hata yaptık burada. Buna eşittir sıfıra eşit. OK, bunu da bire eşit yapacağız. Şimdi anlatıyorum. Şimdi start'a basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Çektiğim anda bir sinyali gidiyor. Motor çalışacak. Stop'ta da bastığım anda sıfır sinyali gidiyor demek bu.
Şimdi buradan ee, burada şey var, semboller var. Buradan bir tane sembol alalım, bırakalım. Buraya motorumuzu seçeceğiz. Biz bu aslında bir ışık, L E D. Buradan motoru seçelim. Ee, set kısmına basın. Burada bir sürü kütüphaneler var. Bu kütüphanelerden seçeceğiz motoru. Motor diyor, motor front diyor. Motor flange'den seçelim. Gri olsun. Gri'yi seçtim. Bu motor çalışmıyorken ki renk durumu. Bu da motor şu anki motorda çalışıyorken ki renk durumunu seçeceğiz. Motor flange'den de çalışıyorken ise e, kırmızı ol, e, sarı olsun. Onu seçtim. Çalışıyorken ki renk durumu. Bu da hangi tag'e bağlı olduğunu, hangi yani bu motor hangi tag'e bağlı olarak çalışacak onu seçeceğiz. Bizimki testte. Sonra buradan başka bir şey yapmamız gerek yok. Ee, uygula deyip tamam diyoruz. Motorumuz burada. Motoru biraz büyütelim. Şimdi buradan ee, compile edelim. Bize bir tabi isim şeysi gelecek. Buna biz test OK diyelim. İlk defa runladığımız için test OK dedik. Ders bir projem. OK. Biraz bekleyeceğiz. Hata verdi. Neden hata verdi? Çünkü iki tane tag name var. Onun için hata verdi. E, tag name'lerim ikisi aynı olduğu için iki tane tag name var. O yüzden hata verdi. Bunu şöyle yapalım. Hmm. Bir dakika. Tag'e gel. Variable tag. Hı. Delete. Tamamdır. Şimdi olmaması lazım ama. Git. Ha, az önce oluşturduğumuz şeyden de alakalı bu. Buna test test bir diyelim buna. Hmm.
Diğer testleri göremiyor muyuz burada? Tamam, ikisinin adı farklı olduğu için şu an çalışmış olması lazım. Biri byte mı? Yok. İkisi de dijital. Bunu silemiyor muyum ya? Heh, bir tane mi kaldı? Bunu da sil. Tamam, bir tane kaldı. Test M sıfır dijital. Tamamdır. Şu an hata almamamız lazım. Ha, tamamdır, hata almadık. Çünkü iki tane aynı isimde tag oluşturduğumuz için hata aldık. Onu düzelttik şu an. Ee, compile ettik. Bir daha edelim hatta. Şimdi, evet. Tamamdır. Runlıyoruz. Runlarken bir tık sizde uzun sürebilir. Continue. Okey. Şimdi farklı bir sekme atacak bize. Şimdi buraya getirdi. Burada test okey. Oluşturduğumuz şey, adı burada. Şimdi ne dedik? Basıyorum çalışmayacak. Çekerken rengi sarıya dönecek. Bastım. Dönmedi. Çekerken sarıya döndü. Bunda da bastığım anda sarıya dönecek. Bastığım anda griye dönecek. Bastım, çektim, sarıya döndü. Bastığım anda şeye dönecek. Biraz kurcalayalım, değiştirelim. Mesela bastığım anda, bastığım anda çalışsın. O zaman ne diyeceğim? Down diyeceğim. Tekrardan buradan bak bu sefer tek tek kaldı. Teste bastım. Eşittir bir dedim. Uygula dedim. Biraz motorda büyütelim. Tekrardan compile ediyorum. OK. Runlıyorum. Şimdi basacak, bastığım anda çalışacak. Diğerine de e, basar basmaz çalışması lazım. Basacağım, çalışacak. Basacağım, çalışacak. Aynen. Tamamdır. Burada e, buraya kadar anlatacaklarım bitti. Şimdi backup kısmını göstereceğim size. Backup projeyi yedekle, yedekleme nasıl yapılır onu anlatacağım. Şimdi ve yedeklemek istediğiniz projenin projeye sağ tıklayıp backup kısmına basın. Burada e, yedekleyeceğiniz yerin adresi var. E, işte dosya yolu var. Ben ona bir dosya oluşturdum masa üstünde. SCADA Backup diye. Oraya kaydedeceğim. Siz de oluşturabilirsiniz. Ben OK diyorum. Backup complete. Şimdi yenileyim. Masa üstüme ders birin şeysi geldi. Şimdi bu burada. Şimdi ben projeyi sileceğim. Projeyi sildiğimde e, bakalım tekrardan oraya yükleyebilecek miyim?
Projeyi sildim. Projeyle ilgili bir şey kalmadı. Hatta programı da kapatalım. Tekrar açalım. Şimdi tekrardan editöre geldim. Projem yok. Yüklemek için, backup'tan dosya çekmek için My Project'e sağ tıklayıp Restore, Restore kısmına basın. OK deyin. Projeniz tekrar buraya gelecektir. Ee, buradan da tekrar çalıştırabilirsiniz. Ee, hatta açalım da. Runlayalım projeyi. Geldi. Evet, çalışıyor. Tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.